musun? Bugün Viri etrafı kızlarla çevrili görünce önce çok rahatladım. Hayatımı seninle geçirebileceğimi düşündüm. Hem de hiç suçluluk duymadan. Ve bu beni çok rahatlattı. Ama sonra düşündüm ve fark ettim ki Vir ayrılık yaşayıp hayatına böyle kolayca devam edebilecek karakterde biri değil. Ben onu öyle görünce çok üzüldüm. Hayır Ruhan. Bugün Viri gördüğümde kendini resmen bitirmek istediğini fark ettim. O kendini unutmak istiyor acısını hissetmemek için o hiçbir şey düşünmeden ve hiçbir şey yapmadan kaybolmaya çalışıyor. Bak Rohan, herkes ayrılığı farklı yaşar. Bunu biliyorum. Ve büyük ihtimalle bir de ayrılık acısını atlatmanın doğru yolunun bu olduğunu düşünmüştür. Olabilir, evet. Vir acısını bu şekilde atlatıyor olabilir aslında. Ama Mişti, ben Vir'i çocukluğumdan beri tanıyorum. Onun sana karşı olan hislerini gayet iyi biliyorum Mişti. Mişti, Vir hassas ve duygusal bir adam. Belki biraz zaman alacak ama eminim düzelecek. Mişti ikimiz de Vir'in... ...ne kadar güçlü olduğunu biliyoruz. Uzun süre... ...böyle melankolik... ...kalamaz Mişti, inan bana. Üzülünce yalnız kalmak ister. Kesin bu sefer içinde bulunduğu... ...durumu tetikleyen bir şey olmuştur. Aklı da kalbi de sakinleştiğinde işte o zaman ona bizden bahsedebilirizmişti. O zamana kadar kimseye tek kelime etmeyeceğiz. Çünkü bunu öğrenmek herkesten önce onun hakkı. Değil mi Mişti? En azından bunu hak ediyor. Ona bunun için borçluyuz. Değil mi? Haklısın Ruhan. Sence bir... Bunun zamanla üstesinden gelebilir mi? Mişte herkes her şeyin üstesinden geliyor. Sen ne zaman geleceksin? Ayrıca teessüf ederim. Ben hariç herkesi düşünüyorsun. Ne kadar çok vakit geçirirdik. O günleri özlüyorum. Son aylarda o kadar çok şey değişti ki. Artık birlikte neredeyse hiç vakit geçirmiyoruz. Arna bence gerçekten oturup konuşmalıyız. Çünkü. Eğer konuşmazsak bir çözüm bulamayacağız. İkimiz de birbirimize anlatacak çok şeyimiz olduğunu gayet iyi biliyoruz Arna. Durumu görmezden gelmek oldukça manasız. Artık bir şeyler yapmalıyız. Bak eğer sen beni görmezden gelirsen ben de aynını yaparım, görürsün o zaman. Arna sen benim en iyi arkadaşımsın Arnav. Biz her şeyi paylaşırız. Şimdi ne değişti söyle. Ayrıca her şeyi konuşur paylaşırsak her şeyin normale döneceğini biliyorum. Ruhan, hiç olur mu öyle şey? Yapma lütfen. <laughs> Ruhan şaka mı yapıyordun? <laughs> Ruhan ödümü kopardın. Özür dilerim şaka yapıyordum. Ama bugünden sonra yepyeni bir hayata başlayacağız. O yüzden aşkımızı ve Birlikteliğimizi kutlamamız gerek. Ruhan kutlamasını kutlarız. Hem de güzelce. Ama az önce kızmış gibi yaptın. Ve beni çok korkuttun. Söylesene bunu. Bunu nasıl yaparsın ha? Ne? Beni hiç ee, hiç düşünmedin dur. değil tamam, mi? Umrumda bile affedersin. değilim. Tamam, Ödüm tamam. koptu. Nasıl yaparsın? Özür, e, özür Gerçekten ödümü kopardın. Gerçek sandım hepsini. Özür dilerim dedim ya. Sadece şakaydı. Ben gerçekten kızdın sandım. Sen beni öldürsen bile, ben sana asla kızamam. Ruha. Uzun zamandan sonra seninle bir araya geldik. Bu hayatı birlikte yaşayacağız. Ölümden söz etme bile. Aslında senin bir suçun yok. Suç bende. Ruhana aşık olduğumdan beri hep onu düşünüyorum. Seninle vakit geçirmediğim için suçlu olan kişi benim. Arnav inan bana. Bilerek yaptığım bir şey değil. Eskiden buraya ne zaman gelsem sürekli Ruhan'dan bahsederdim. Söylesene. Bunda benim ne suçum var? Biz seninle dostuz. Çocukluğumdan beri her şeyi seninle paylaştım. Sana her şeyimi anlattım. Ruhan'a aşık olmak benim için büyük bir mesele. Hayatımı kökünden değiştiren bir olay. Bunu sana anlatmayacağım da kime anlatacağım? Duygularımı gelip sana anlattıysam bunda benim ne suçum var? Söyle lütfen. Arnav çok özür dilerim ama gerçekten niyetim seni kırmak değildi. Beni sevdiğin kalbini kırdığım için ve durmadan ruhanı düşündüğüm için kendimi suçlu hissediyorum. Bunu biliyorsun. O yüzden beni anlaman gerek. Arnav, ben Ruhan'a aşık olduktan sonra aramızdaki bağ zayıfladı. Sana ihtiyacım var. Bir daha böyle bir bağ başkasıyla paylaşamam. Çünkü sen benim için çok özelsin Arna. İnan aşk olmadan yaşayabilir insan. Ama arkadaş olmadan yaşayamaz. Seni seviyorum şapşal. Lorel ve Hardy gibiyiz. Bunu biliyorsun. Biliyorsun değil mi? Hayır Peri, deme öyle. Benim de hatam var. Benden uzaklaşmaya başladığında bunu engel olabilirdim. Ama sana söz Pari. Artık uzaklaşmana izin vermeyeceğim. Şey, bir şey sorabilir miyim? Tabii. Ona karşı ne hissettiğini Ruhan'a söyledin mi? Yani aranızda bir şeyler oldu mu? Sana bir sürprizim var. Bekle. Bana sürpriz mi yaptın? Sevgilerimle. Beğendin mi? Fena değil. Güzel. Hatta çok güzel ama aslında senden duymak için yanıp tutuştuğum o üç kelime kadar güzel değil. Ne olur söyle. Çok uzun zaman oldu. Duymak için Yanıp tutuşuyorum işte. Duygularımı kelimelere dökmek için sabırsızlanıyorum. Kalbim hızlı atıyor. Seni ne kadar sevdiğimi bilirken duygularını böyle saklaman neden? Söyle bana lütfen mişti. söyle Adil. 20 dakikaya oradayım. Hemen, hemen çıkıyorum. Ne oldu Ruhan? Polis veri tutuklayıp karakola götürmüş. Arnav cidden mi? Arkadaşlığımızdan bahsediyorduk. Ruhan nereden çıktı şimdi? Paris merak etme. Benimle konuşabilirsin, cidden sorun değil. Söyle, Ruha'na ona olan hislerini anlatın mı? Yok, henüz değil. Neden bilmiyorum ama onu açılma cesaretini bulamıyorum. Ama yakında söylemeyi planlıyorum. Buna cesaret edememeni gayet anlıyorum. Ama. O da mı bir şey söylemedi? Sayılmaz. Demedi yani bir şey. Ama evet. Bana bakışları, benimle konuşması, bana sahip çıkışı. O da bana aşık bence. Anlayabiliyorum. Eğer öyleyse senin adına çok sevindim Pari. Cidden mi? Teşekkürler. Çok özlemişim seni. Vay canına. Olaya bak. bize gidelim. Oyun oynayacaktık. Hadi. Geç oldu. Yarın iş var. Erken kalkacağım. Yarın oynasak? Olur. Tamam. Söz mü? Söz. Görüşürüz. Tamam. İyi geceler. Ne? Ama bir daha demin kulüpteydi. Karakola nasıl düşmüş? Aa, umarım iyidir. O o nasıl oldu da tutuklandı? Vir arabasıyla birine çarpmış. Uygunsuz araç kullanma. Sanırım tam anlayamadım ne dediklerini ama öyle bir şey işte. Gitmemiz lazım. Tamam. Ne güzelmiş. Biliyor musun? Bugün seni ve Pari'yi birlikte görmek beni mutlu etti. Çok çok sevindim. Tatlım vazgeçtiğini sanıyordum ama şimdi bu kadar sevdiğin birinden vazgeçmediğini gördüğüm için gerçekten çok mutluyum. Ondan nasıl vazgeçebilirim ki hala? kalbimdekini nasıl unutabilirim? Ben sadece o da beni benim onu özlediğim kadar özlüyor mu görmek istemiştim. Ama aramızdaki bağın daha da güçleneceğini görmek beni rahatlattı. Artık ben olmadan eksikmiş gibi hissediyorum. Artık o da hislerini benimle paylaşmak istiyorum. Kalbinde hala ufacık da olsa bir yerim var sanırım. Bu şimdilik bana yeter hala. Ve hayatımda olduğu için gerçekten çok mutluyum. <laughs> ne kadar da mantıklısın sen. Hı? Cık. İyi geceler hayatım. Senin adına çok sevindim. Mişti, içeri sen gelme. Ruhan, ben Vir'i böyle görmeye dayanamıyorum. Ama bu, onu bu halde yalnız bırakacağımız anlamına gelmiyor. İşte elbette. ben de bu yüzden gelme diyorum. Ben onun yanındayım, tamam mı? Seni görürse ne tepki verir bilemeyiz. O yüzden dışarıda bekle. Ruhan, her şey yoluna girecek değil mi? Mişti, hiç merak etme. Her şey yoluna girecek. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.